Ee, ilk başta elektronik e, malzeme tedariğiyle bugünlere geldik. Fakat ondan sonra ASELSAN'ın yönlendirmesiyle yerli üretime de öncelik vererek birçok Ar Ge yapmaya başladık. Ona yakın ürettiğimiz ürün var. Ee, bunların hepsi Aselsan'da Gücümüz Bir platformunda da sergileniyor. Ülkeye kazandırdığımız e, ürünler için çok gurur duyuyorum. Son olarak ürettiğimiz iki ürün var. Nem sensörü ve e, kameraların Ruggedized projesi. Bunlar gerçekten kritik ürünler. Bir tanesi Almanya'dan daha önce tedarik ediliyordu. Artık ülkemizde yerli olarak üretiyoruz ve buradan e, bizden temin ediyorlar. Bu çok gurur verici bir olay. Çünkü zor, küçük bir minyatür bir malzeme ve bunu ürettiğimiz için gurur duyuyorum. Ruggedized yaptığımız kameralar şu şekilde. Daha önceden e, ASELSAN sivil kameralar kullanıyordu. Biz bu kameraları askerileştirdik, şoka dayanıklı hale getirdik. En ufak bir darbede artık odak e, kesinlikle değişmiyor, Fok- fokusu kaybetmiyor. Tedarikten üretime dönüştürdü ASELSAN bize. Bu çok güzel bir şey. Çünkü e, bu iş, işe başladığımda bu şekilde düşünmemiştim. E, sadece tedarik kapsamında e, malzeme tedariği ediyordum. Fakat şu an o malzemeleri elimizden geldiğince yapabiliyorsak eğer ürüne dönüştürüyoruz yerli imkanlarla. Ve bence bu çok önemli bir kat, e, katkıda bulunduğumuzu düşünüyorum. Gücümüz Bir platformu e, bana çok heyecan veriyor. Çünkü her millileştirme ürünü bizim e, daha fazla ürün geliştirmemizi sağlıyor. Daha fazla ürün katkıda bulunmamızı sağlıyor ülkemize. Ve yerli sermayeye katkıda bulunduğumuzu düşünüyorum. ASELSAN büyüdükçe biz de büyüyoruz. Bizim için ASELSAN e, bütün dünyada herhangi bir ülkeye gittiğimizde çok büyük bir gurur kaynağı. Ve biz de bunun bir parçası olmaktan çok mutluyuz. Yaptığımız yerli ürünleri yurt dışına e, ihraç ederken inanılmaz bir mutluluk duyuyorum. Çünkü e, başka ülkelerde bu ürettiğimiz ürünlere şaşırıyorlar. Türkiye'nin bu ürünleri ürettiğine şaşırıyorlar ve biz bunu ASELSAN vesilesiyle yapıyoruz ve gerçekten de çok mutluluk duyuyoruz. Millileşmenin altın çağında biz de varız.